Geliyor mu? Gel gel gel, arkamdan gel. Gel yakala beni, gel. Gel koçum, gel gel gel. Hadi gel de yakala gel. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir oyunla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Bugün Tuning Club Online oyununu çekiyoruz. Bu oyunu ben daha önce hiç oynamamıştım, görmemiştim, fark etmemiştim de yani. Bir izleyicimizin yorumuna binaen isteği üzerine çekiyorum bu oyunu da. Yani oyuna girdim, gerçekten çok hoşuma gitti, böyle grafikler falan mükemmel kalitede. Yani emin olun çoğu telefon açmayacak düzeyde bir grafiğe sahip. Oyunda arabayı modifiye yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Parçaları falan değiştirebiliyorsunuz. Ben şu an ilk oyunum olduğu için parçalar falan değiştirmeyeceğim. Çünkü çok yeterince bir param yok. Sadece sürüş yapacağım. Sürüş yaptıktan sonra sizler de isterseniz, beğenirseniz zamanla bu oyunda modifiyeler yaparız. Harici işte yarışlar falan yaparız. Kendi aramızda oynayabiliriz de. Size şey göstereyim arkadaşlar. Avcılık var. İşte bombardıman varmış. Serbest oda varmış. Yarış varmış. Drift varmış. Kendi aranızda bayağı bir şey yapabiliyorsunuz. Burada araba modellerimiz var. Bunların hepsini alabiliyorsunuz. Şu an bize vermiş olduğu araba şu, bu araba. Bu da artık serçe mi dersiniz, Hacı Murat mı dersiniz, ne dersiniz? Rus arabası arkadaşlar. Türkiye arabasında serçeye falan benziyor. İşte Hacı Murat'a benziyor. Evet, oyunumuza başladık şimdi arkadaşlar. Buradaki butonlarımızda zaten kamera açısı falan değiştirebiliyorsunuz. Evet, arabamızın içi bu. Dışarıya alıyorsunuz. Sinema modu falan var mıymış acaba çekimlerde? Vardır büyük ihtimal. Evet, burada iki tane oyuncumuz var. İki tane ileride var. Ben sesi kapattım çünkü bazen online oynayan arkadaşlar birbirine kızıp küfredebiliyorlar. Onun için sessiz oynamak daha mantıklı olacak. Eğer sizler de bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar, bu oyundan da bir online yapabiliriz. Kendi odamızı kurup orada hepimiz kendi aramızda oynayıp yarışlar düzenleyebiliriz. Bilginiz olsun. Eğer siz de böyle bir şey istiyorsanız, yapalım diyorsanız sadece yapmanız gereken arkadaşlar yorumlar kısmına bunu yazmanız, bunu istemeniz. Eğer tamam derseniz sizler için böyle bir şey yapabiliriz. Oha, araba patladı önümde. Online'cılara baksana da hiç rahat durmuyor. Birbirine vurup duruyor. Evet, biraz drift yapalım şöyle. Dış kameraya geçelim. Gel bakalım koçum gel. Herkes madem birbirine vuruyor, ben de sana vurayım. Gel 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 gel. Kaçma kaçma kaçma. Direksiyon eliniz nereye dokunursa orada arkadaşlar. İstediğiniz yerden direksiyon hakimiyeti yapabiliyorsunuz. Ha.
Öndeki araba da yalnız fena kaçıyor ha. Vay yavrum vay. Öndeki adama yetişemiyorum bile. Yavaş koçum yavaş. Arkanın atlı gelmiyor. Şu an ultra ayarlarda oynuyorum arkadaşlar ben. Almış olduğum FPS'leri de yukarıda gözüküyor. 56, 57, 54 falan derken FPS değerleri de gayet güzel. Koçum ben seni geçeceğim ya. Kafaya koydum. Yani bunu kaçışı kurtuluşu yok. Hadi az kaldı. Hadi koçum ya, hızlan. Of of of. O direğe vurmayan yok galiba. Allah Allah, nasıl oldu lan bu? Maşallah şaka maka bayağı oynayan arkadaşımız varmış bu oyuna. <laughs> Oyuncular çılgınlar gibi sürüyor yalnız ha, öyle böyle değil. Hepsi yeni başlayan yalnız. Hepsinin arabası aynı. Diğer odalarda farklı farklı arabalar falan var. Allah, az kalsın yine posluyordum. Kamera geçişlerini kullanmak biraz sıkıntı. Ama emin olun oyunu seveceksiniz arkadaşlar. Ben oyunu sevdim. Şu harita üzerinde ne varmış? Şurada bir ışıklar var şurada. Bir bakalım bakalım neyin nesiymiş bu. Ha, nitro var şurada, evet. Ne diyor bu? Ha, drift mi atmamızı söylüyor? Ne yapıyor? Ha, diğer oyuncuları bekleyin diyor da kimse gelmedi. Diğer oyuncuların hepsi çıktı anlaşılan. Of, yine çarptık. Aha. Burada kaldım diyordum. Oyun başlattı. Çok güzel. Grafikleri muazzam bir şey ya. Evet, bir oyuncu daha katıldı şimdi.
Şu adama bir tane vurayım ya. Oyuna bir heyecan gelsin derken benden kaçamazsın. Gel koçum, gel gel gel. Benden kaçamazsın. Gel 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 gel. Adam drift yapıyor. Gel bakalım, gel beni takip et, gel. Geliyor mu? Gel gel gel, arkamdan gel. Gel yakala beni, gel. Gel koçum, gel gel gel. Hadi gel de yakala gel. Allah, duvara vurduk. Aha, bir kişi daha geliyor. Evet, güzel vurduk, tosladık. Aha. Bir an oyun içerisinde ping oluştu gençler. Aha, bir kişi daha geldi. Of. Bu tarafta bayağı bir kişi varmış ya. Yalnız birkaç kişi kurup gelip daha bu oyunu oynamak zevkli olacaktır. Yani arkadaşlar da burada konvoy falan yapabilirsin çok rahat. Oyun zevkli arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu odada Türk vardı da diğer odalarda Türk yoktu arkadaşlar. Birkaç defasına girdim buraya girmeden önce. Hep yabancı insanlar var. Ama bu bölümde Free Roam'da Türkler var. Türkçe konuşarak oyun oynayabilirsiniz. Ben çok konuşuyorlar diye mikrofonu kapatmak zorunda kaldım artık. Yani onların mikrofonlarını. Hepsini susturdum. Kimsenin sesini duymuyoruz. Evet. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çıkışını da şuradan yapıyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomuza like atıp yorum atmanız yeterli. Bizler de sizler için bu tarz videoları daha fazla çekmeye çalışacağız. Oyunun hoşunuza gittiyse bunu beraber de oynayabiliriz. Bir oda oluşturabiliriz. Odada hep beraber canlı yayın yaparak oynayabiliriz arkadaşlar. Eğer böyle bir şey istiyorsanız yorum kısmına yazmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Selametle görüşürüz.